Herkese merhaba. Kripto dünyasına adım atmak istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyorsun. Bugün Türkiye'nin en popüler borsalarından biri olan OKXTR'yi mercek altına alıyoruz. Kayıt olmaktan para yatırmaya, hatta global borsalara kripto transferi yapmaya kadar her şeyi adım adım birlikte öğreneceğiz. İlk işimiz uygulamayı indirmek. Google Play veya App Store üzerinden okxtr uygulamasını indiriyoruz. Uygulamayı açtığınızda kaydol butonuna basıyorsunuz. Ülke otomatik olarak Türkiye seçili gelecek. E-posta adresinizi girip gelen doğrulama kodunu onaylıyorsunuz. İşte bu kadar, artık bir hesabınız var. Hesabı açtık ama işlem yapabilmek için güvenliğimizi sağlamamız şart. Kimlik doğrulaması yapmadan para yatırıp çekemezsiniz. Ekranın sol üstündeki profil simgesine tıklayın ve kimlik doğrulama bölümüne gidin. Burada kimliğinizin ön ve arka yüzünü yüklüyor ve bir selfie çekiyorsunuz. OKXTR'de ek bir güvenlik adımı olarak da temsilcilerle kısa bir görüntülü görüşme yapmanız istenebilir. Bu hesabınızın tamamen size ait olduğunu kanıtlar. Şimdi geldik en önemli kısma. İçeriye nasıl para sokacağız? Varlıklar sekmesine gidip yatır diyoruz ve Türk lirasını seçiyoruz. Ziraat Bankası gibi bir banka seçtiğinizde ya da herhangi bir banka size bir IBAN ve alıcı adı verilecek. Gönderim yapacağınız banka hesabı mutlaka kendi adınıza olmalı. Başkasının hesabından para gönderirseniz işleminiz gerçekleşmez. Dilerseniz ilk seferde küçük miktarlarla, örneğin 5-10 lira gibi test edebilirsiniz. 7/24 ücretsiz bir şekilde para transferinizi yapabilirsiniz. Şimdi gelelim kripto para çekme ve global borsalara transfer. İçerideki paranızla Bitcoin veya başka bir coin aldınız ve bunu başka bir yere, örneğin OKX Global veya bir cüzdana aktarmak istiyorsunuz. Bunun için varlıklar çek adımlarını izleyin. Buradaki en kritik nokta ağ seçimi. Eğer Bitcoin gönderiyorsanız Bitcoin ağını, Tron gönderiyorsunuz TRX ağını seçmelisiniz. Gönderen borsa ile alan borsadaki ağların aynı olduğundan mutlaka emin olun. Yanlış ağ seçerseniz paranız kaybolabilir. İşte gördüğünüz gibi her şey aslında bu kadar basit. OKXTR ile kripto dünyasına giriş yapmak işte bu kadar kolay. Kimliğimizi doğruladık, paramızı yatırdık ve transfer süreçlerini öğrendik. Eğer aklınıza takılan herhangi bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.